KızVızVız. Ama bunlar çok dağılmış. Hepsini bir toparlamak gerekecek.
Vaf vaf vaf. Oo Ayşe. Vaf. Bunlar benim yeni... Aa, sen de kimsin? Aa Coffee. Merhaba, sen mi geldin? Vaf. Coffee de kim?
<laughs> Loli'cim sen daha önce tanışmadın. Coffee benim arkadaşımın köpeği. Bugün bizimle olacak. Bu eşyalar da onun eşyaları. Hop. Bu büyük turuncu mont onun. Şöyle katlayalım.
Vaf vaf. Benim de var turuncu montum. Bak. <laughs> İşte burada. Hem benimki çift taraflı kullanılabiliyor, öyle değil mi Ayşe? Vaf.
Evet Loli'cim, senin de turuncu montun var. Seninkinin sırt bölgesinde fırfırları var. Ve bu gri tarafını da çevirip çift taraflı olarak kullanabiliyoruz. Senin eşyalarınla karışmış hepsi, ayırmaya devam edelim. Bu büyük sarı yağmurlukta Coffee'nin yağmurluğu.
<laughs> Bu da benim yağmurluğum.
<laughs> Evet, bu da senin yağmurluğun. Turuncu ve lacivert detayları var. Onu da şöyle katlayıp kaldıralım. Loli'nin eşyaları buraya.
<laughs> Coffee. <laughs> Afiyet olsun Coffee. <laughs> Burada da bir kemik var.
Loli'cim o kemik değil. Bu Coffee'nin tasması. Bu kemiğin içinde de torba var.
Vaf. Neden poşet var?
Çünkü Loli'cim Coffee gezmeye gittiğinde kakasını yaptığı zaman bu torbanın içine koyup çöpe atmak için.
<laughs> Bunlar da benim kayışım ve tasmam. <laughs> Loli, Coffee senden çok daha büyük bir köpek.
Evet Loli'cim sen küçük ırk bir köpeksin. Senin cinsin Chihuahua. O ise büyük bir köpek. Retriever cinsi.
<laughs> Evet, bir de benim kulaklarım dik. Hop. <laughs> Onun kulakları ise sarkık. <laughs> Ama ikimizin de rengi açık. <laughs> Sütlü kahve gibiyiz. Hadi oynayalım, yakala Coffee. Bak. Hey, beni bekle. Biz bahçeye çıkıyoruz. Ben de geleyim.
Tamam, dikkat edin. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.